Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator 6 ve tek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar iki tane yeni şehir alacağız. Bugünkü şehirlerimiz bu sefer doğudan geliyor <laughs> arkadaşlar. Doğu şehirlerinden alacağız. Şöyle bir açılsın oyunumuz ilk önce biraz. Evet, açıl bakalım. <laughs> Başlıyoruz. Yine para biriktirdim bayağı. Şimdi de göreceksiniz 954 milyar bir paramız var. <laughs> Artık 957 milyar. Peki. Terminal diyoruz. Bugün çok istenilen arkadaşlar. Evet, nerede onlar? Birincisi Kilis'ti. Ofis aç diyelim. İkincisi de arkadaşlar Şırnak. Bunu da alıyoruz. Evet. Şimdi bunlarda bir de yükseltmesi var. Bayağı da şehrimiz oldu artık. <clears throat> Gerçekten de bayağı şehrimiz var. Yani. Evet arkadaşlar. Daha da bir sürü şehrimiz var. Onları da inşallah alacağız en kısa zamanlarda. Tabii daha çok. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi. Dur bir dakika. <laughs> Amerika Birleşik Devletleri değil ya, Türkiye. Heh. Hakkari yok dur. Bitlis, Burdur, Çankırı, Düzce, Elazığ, Gümüşhane, Hakkari, Iğdır, Karaman, Kars, Kırıkkale, Kırklareli, Kırşehir, Muğla, Uşak. Arkadaşlar son şehirlerimiz. Ben Muğla'yı aldım diye hatırlıyordum önceden ama. Neyse. Seferler diyelim. Şimdi artık Türkiye tarafına dönelim. Şoförleri gönderirken <laughs> hep buraya Amerika koyuyorum. Kilis ve neydi? Şırnak bayağı uzakmış. Dur şu Kilis'e tıklayamıyoruz ki. Bir dakika. Ha. Gaziantep'te de. <laughs> Evet, 622 kilometreymiş. Vay. Peki. Şöyle kalsın. Hiç oynamayacağım. <laughs> Tamam, bu da kalsın. Burada şöyle iki tane alalım. Hatta üç tane alalım gitsin. Onayla. Ben gidiyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi gene aynı şey <laughs> otogarlar. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, Truck Simulator'da güzel bir güncelleme gelmişti. Hatta ya onu da kanalda bulabilirsiniz videosunu. Çok güzel bir güncellemeydi. Aynısı buna da gelmesini isteyenler var. Bence de gelse güzel olur aslında ama tabi Zuuks Games ekibi belki düşünüyordur ya da işte ne bileyim. Yani ama gelse güzel olur gerçekten de. İşte selektör atınca falan işte karşılık vermeler <laughs> falan güzel olurdu. Veyahut da araçların özel çekilmesi. Şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Bir dahaki bölüm bir otobüs ve 3 yeni şehir alalım diye düşündüm. Bu yeni şehirler arkadaşlar istiyorsunuz siz yazın yorumlara ama aynı bölgeden olsun arkadaşlar. Yani işte 3'ü Marmara'dan olabilir, 3'ü Akdeniz'den olabilir tabi varsa. 3'ü Doğu Anadolu'dan olur, Güneydoğu Anadolu'dan olur, İç Anadolu'dan olur. Ama 3'ü yani hemen hemen aynı bölgede olsun. Yani toplamı 600 kilometre falan geçmesin yani. Şöyle yaptığımız zaman mesela. Evet, bunlar önemli şeyler. Bir dakika. Bu da oku geldi bana çarptı. Evet arkadaşlar. Evet. Yani <laughs> şöyle yaptığımız zaman falan şey yapsalar. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar işte yani siz bunu planlayın hani. Yani yorumlara yazın güzelce. Yani üçü aynı şehirde olabilir. Yakın olsunlar. Yakın da olabilirler. İki, üçünün arasında 1000 kilometre falan oynamasın hani en azından. Hani bunları böyle bir şey yapın. 3 şehir almak istiyorum bu sefer. Artık kotayı daha da <laughs> yükseltmek istiyorum.
Tabii siz de bunu ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir otobüs, 3 şehir. Yani gerçekten çok zor olacak ama ya benim için zor değil. <laughs> Ben onu söyleyeyim size. Çok kolay alır. Zaten paramız da var. Hoppala. Alacağım otobüsün fiyatı zaten çoktan çıktı. Yani düşüneceğiz <laughs> arkadaşlar. Şu Audi bir geçseydik iyi oldu. Ve de geçtik. Yani araba bir anda ortadan kayboldu. <laughs> Truck Simulator güncelleme videosunda da öyleydi. Bir tane önünde kamyon vardı. Hop. Direkt şey olduydu. Kaybolduydu bir anda. <laughs> Tamam. Şimdi ceza yiyeceğimiz için duralım. Hop. Vurmadı herhalde. <laughs> Az daha şöyle alayım bir dakika. Aa, gidemiyor. Ha, gidebiliyormuşum. Kolay gelsin komiserim. <laughs> Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş zaten artık finale yaklaşıyoruz artık yani. <laughs> Tüm illeri almış oluyoruz. Bakacağız. <laughs> Yani sıkıntı çıkmazsa ve de şey olduğu zaman tüm illeri almak istiyoruz yani artık. <clears throat> Bir de tabii hani tüm kendi gerçek otogarlar olsa daha güzel olurdu belki de. Yani en azından. Tabii. Ama hop pardon. Bir dakika. Ceza yapıyorduk. Kendi otogarları da olsa daha da güzel olur aslında ama işte yok. Yani bir mobil oyuna getirilmiyor. Yani kaldıramayacağını düşünüyorlar Lux Games ekibi. Haklı da olabilirler yani, en azından belki de 81 ilin ve de 81 ilin tüm gerçek otogarları gelse belki de her telefon kaldıramayacak yani. Bu zamanda bunu böyle olunca da bunu yapmanın da pek bir anlamı yok açıkçası. <laughs> Yani O yüzden belki de o yüzden yapmıyorlar yani çoğunu. En önemli şehirlerinkini getiriyorlar diyelim. Evet. Hoppala dur. Biraz hızlandı şeysi. <laughs> Evet. Bir dağ yolu çıkacağız şimdi. Meşhur dağ yolumuz geliyor. Şu arabayı şöyle bir sollamaya çalışacağım. Soldan geçeceğim. Çünkü yol vermiyor bize. Öyle geçelim. Şimdi tam şeydeyken bir sollamaya çıkacağım arkadaşlar. Doblo dahil. Herkesi sollamaya çalışacağım. Evet. BMW geçiyor. Aslında vay be, herkes benden hızlı gidiyor. <laughs> Hayaller tüm araçları sollamak. Gerçekler onların senin hızlı gitmesi. Senden hızlı gitmesi. Ne yo? <laughs> Biz nereye gidiyoruz? Dur dur dur. Şimdi bir dakika. Hoppala vallahi. Artık bir şey verebiliriz. Dur bir dakika buradan. <laughs> İkram verebiliriz artık biraz. Evet. Evet, önümdeki tüm araçlara yetiştim arkadaşlar. Şimdi Doblo'yu solladım. Audi'yi de solladım. Şimdi polisi sollamaya çalışacağım. Allah Allah. Of. Polise vurduk. <laughs> Kaçın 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 kaçın. Kaç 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 kaç. Kaçın. Polise vurduk. Tehlikeli bir sollama. Makas attım araca. <laughs> Koca otobüsle makas attım. Hoppala. Dur bir dakika. Dur şu sarıyı da geçmem lazım. Biz niye bu kadar hızlı kullanıyoruz ben onu da bilmiyorum da. Allah kahretsin.
224 kilometre var. Daha da bayağı var. Son şey kaldı açıkçası. İkram. Onu da hemen vermek istemiyorum şimdi çünkü ileride ne olacak bilmiyorum. %95. Evet. <coughs> Yeşil otobüse sallayalım. <laughs> Otobüs kaç? Yoksa uğraşım bak. Lan ışıklar bir anda yandı. Ne oldu? 290 kilometre kaldı. Evet, biraz dışarıdan gidelim şöyle az bir şey. Eyo. <laughs> Tamam, biraz yavaşlayalım. Şimdi şey düşüyor iyice. Memnuniyet düşüyor. 90. Yani ikram %10 çıkartır mı bilmiyorum. Ama yani. Ona son 50 kilometre varken veririz arkadaşlar yani artık. Zaten çıkış yapıyoruz şimdi, aslında çıkış yapacağız. Şu pick-up'ın arkasından geçeceğiz hemen. O pick-up da gerçi aşağı inecek herhalde. Evet, iniyor. Allah. %88 maalesef. Bugün biraz kötü sürüyoruz. Heyecanlı bugün otobüs. Evet, bir çıkış hemen sollamaya çıkalım. Yalnız Şırnak'ta böyle bir yer var mı? <laughs> Hiç zannetmiyorum ama Zuuks Games eklemiş yani. %61 mi? Hoppala. 54, 52, 51, 50, 49. Şöyle biraz daha gidelim, öyle vereceğim şimdi ikramımızı. Şöyle iyi gidiyoruz şu anda biraz. Ve ikramı verelim artık. Az kaldı. Şöyle verelim. %92 oldu maalesef. %4 arttı yani. Maalesef.
Evet. Yani %100, %100, 100 ve üzeri yapamadık şu bölümü. Vurmayacaktık. Hele polise vurmayacaktık. Polise vurunca işler biraz değişti yani. Hadi inşallah tek tek gireceğiz buraya inşallah. Dur, çok şey yaptık. Evet. Daha önce hiç bu kadar rahat seyahat etmemiştim. Bence de. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bugün iki yeni şehir aldık. Kilis ve Şırnak'ta. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.